Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Apotemi Yayınları'nın T Y T Biyoloji Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Kaynaktaki sorular yüzde yirmi kolay, yüzde kırk orta, yüzde kırk da ileri seviyeden oluşuyor arkadaşlar. İçindekiler kısmı da canlıların ortak özellikleri ve temel bileşenler konusuyla başlayıp ekoloji konusuyla bitiyor ve kaynağımız toplamda iki yüz yetmiş bir sayfa. Arkadaşlar kitapta bazı bölümlerden önce sizlere konuyla ilgili bazı önemli hatırlatmalar yapılmış. Bu bölümleri testlere başlamadan önce okumanız sizin için yararlı olacaktır. Her bölüm kendi içinde alt başlıklarına göre ayrılıp bu alt başlıklarla ilgili olabildiğince farklı soru üretilmiş. Bu şekilde T Y T biyoloji dersi kazanımlarının tümü kitapta farklı soru tarzlarıyla sorularak bu yönde hem tekrar sağlanmış hem de sınava iyi bir hazırlık imkanı sunulmuş. Soruların tamamı müfredata uygun olarak hazırlanmış arkadaşlar. Çoğunlukla Ö S Y M tarzı, yeni nesil ve ilham veren özgün sorulardan oluşuyor. Çözemediğiniz soruların video çözümlerini izlemek için de Apotemi Açık Kitap uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.